13 bülteniyle karşınızdayız. İzmir'deki askeri casusluk soruşturmasında sanıklardan birinin bilgisayarından ordunun kozmik belgeleri ortaya çıktı. Ele geçen belgelerde bazı gizli bilgilerin başka ülkelere nasıl servis edileceğine dair notlar bulundu. Bir diğer başlığımızda AK Parti'nin yeni anayasa sürecine 2013'te izleyeceği strateji, Çankaya Köşkü'nde böcek olarak adlandırılan dinleme cihazı operasyonu, Uludere olayı ile ilgili anma, Suriye'de son durum ve yılbaşı alışverişinde bültenimizdeki diğer satır başlarından öğle bültenimiz başlıyor. İzmir'deki askeri casusluk soruşturmasında çete lideri iddiasıyla tutuklanan iş adamı Bilgin Özkaynak'ın bilgisayarındaki Pandora isimli dosyanın şifresi çözüldü. Dosyadan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin önemli gizli belgeleri ortaya çıktı. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın ofisinde dinleme cihazı bulunmasının ardından devletin kritik noktaları böcek aramasından geçirildi. Tepeden tırnağa aranan Çankaya Köşkü temiz çıktı. Köşk korumaları dinleme cihazları konusunda İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri, Almanya ve İtalya'da eğitimden geçirildi. Başbakan Erdoğan'ın çalışma ofisinde bulunan dinleme cihazının ise çok gelişmiş olmayan, piyasada rahatlıkla bulunabilecek türden bir cihaz olduğu öğrenildi. AK Parti 2013 yılının ilk aylarında yeni anayasa çalışmaları konusunda uygulayacağı stratejiyi belirledi. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın hukukçu kurmaylarıyla dün yaptığı toplantıdan Uzlaşma Komisyonu çalışmalarına ve başkanlık sistemi önerisine devam kararı çıktı. AK Parti'nin yeni stratejisine CHP'den ilk yanıt da geldi. Yaklaşık 2 yıldır Oda TV davasında tutuklu yargılanan gazeteci Soner Yalçın dün akşam tahliye edildi. Ailesi ve yakınları tarafından karşılanan Yalçın'a 10. Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer ve CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'dan geçmiş olsun telefonu geldi. Kastamonu Üniversitesi Genel Sekreteri Muhittin Sağlam uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetti. Polis tetiği çekenleri ve cinayetin sebebini bulmaya çalışıyor. Şırnak'ta 34 kişinin öldüğü Uludere olayının üzerinden bir yıl geçti. Bugün Uludere'de anma etkinliği düzenleniyor. Ayrıntılar bölge temsilcimiz Nizamettin Kaplan'da. Nizamettin, seni dinliyoruz.
Jülide geçen
Batman çayında bulunan bir ceset töre gerçeğini bir kez daha ortaya çıkardı. Cinsel saldırı sonucu hamile kaldığı için ailesi tarafından öldürülen 15 yaşındaki Hatice Daşlı'nın cenazesi 10 gün hastane morgunda bekletildikten sonra teslim alındı ama cenazeyi ailesi değil, Sosyal Hizmetler Müdürlüğü yetkilileri ve kadın dernekleri defnetti. Üstelik bir ceset torbasıyla.
Hüseyin Üzmez'in yargılandığı taciz davasının mağduru BÇ'nin cezaevindeki annesi hayatını kaybetti. Amerika Birleşik Devletleri Noel'in ardından fırtına ve kara teslim oldu. Ülkenin doğu eyaletlerinde etkili olan kar yağışı nedeniyle çok sayıda trafik kazası meydana geldi. 2 gündür süren fırtınada ise 16 kişi hayatını kaybetti. Bölgede alarm durumu devam ediyor. Ve 2013'te kamuya 126 bin personel alınacak. Hükümet bütçeyle açılan 79 bin kadronun ardından kamu kuruluşlarına alınacak geçici personel sayısını da belirledi. Önümüzdeki yıl bakanlıklar ve bağlı kuruluşlarına 47 bin geçici personel alınacak. Geçici personele eğitim durumuna göre belirlenecek tutarlarda maaş ödenecek.